Sen böyle oturacak mısın bütün gün burada?
Ne yapayım, ne yapmamı istersin? Gidip evi falan soyayım mı?
Ne bileyim ben Serhan. Git annenle mi konuşuyorsun, ne yapıyorsan yap. Özür dile. Kurtarsın bizi bu durumdan.
Ya benim abimin, annemin karşısına çıkacak yüzüm mü var Melda? Yapma, gözünü seveyim.
Ne yapacağız peki Serhan? Vallahi bak şimdiden söyleyeyim, ben bir gece daha kalamam burada.
Ya benim canım tehlikede. Ailem beni reddetmiş. Karımın derdine bak, inanamıyorum ya.
Of Serhan. Of.
Nereye?
Cehennemin dibine oldu mu? Sait aç şu telefonu. Aç şu telefonu. Allah kahretsin seni. Allah kahretsin seni de.
Hanzade Hanım. Hanzade Hanım, Melda Hanım geldi.
Nerede?
Ben Emirhan Bey kızar diye içeri almadım. Güvenlik yanında, dışarıda, bahçede.
Sen burada bekle.
Emredersiniz.
Bana baksana sen. Gel bakayım şuraya. Ne işin var senin burada?
Şu aptallara söyleyin. Odama çıkıp eşyalarımı alacağım.
Hiçbir yere gitmiyorsun.
Siz dalga mı geçiyorsunuz ya benimle? Bizi bu halde sokağa attınız, farkında mısınız siz?
Sana ait hiçbir şey yok bu evde.
Çekil önümden.
Bana bak. Seni ayağımın altına alırım bak.
Sen ne biçim bir annesin be? Hadi ben kendimi geçtim, dış kapının dış mandalıyım. Sen kendi oğluna da mı acımıyorsun? Ben anlamıyorum gerçekten. Nasıl bir anne kendi evladına bu muameleyi hak görür ya?
Benim salak oğlum senin aklına uyup abisini satmaya kalkmadan önce bunları düşünecektiniz.
Doğru konuş benimle.
Daha o zaman kabul etmemeliydim ben. Seni ailemize almaya. Sadece seni değil, o yılan kılıklı Azra'yı da.
Ama dedim ki gönül bu. Çocuklarım mutlu olsun. Ama davul bile dengi dengine vuruyor bak. Bizimki vurmadı. İkiniz de yanıltmadınız beni. Biri kaçtı gitti. Hayal bile edemeyeceği şahane bir hayatı bırakarak bizi ele güne rezil etti. Sense kendine bile yetmeyen bu zavallı aklınla, üstelik bunca kusuruna rağmen oğlumu kandırıp abisini dolandırttın be. Utanmaz. Ne diyorsun sen?
Sen iğrenç bir insansın biliyor musun? Zehirli birisin sen. İki evladını birbirinden ayıran, büyük oğluna hayran bir hastasın sen.
Ya çıkarın şunu hadi. <laughs> Ya.
Bırak. Bırak, ben kendim giderim.
Şunu haline bak ya. Ucuz. Güvenliğin işine derhal son verilsin. O kadın bir daha bu kapıdan içeri girmeyecek.
Emredersiniz.